Bugün slime oynuyoruz.
Slime oynuyoruz. Ben küçük slime'ımla.
Memnun bence yani
Ben de büyük slime'ımla.
iki maçta çok kötü gitti. Yani Türk takımlarının önünü açmak için de en büyük geçen Galatasaray.
Başlayalım. Başladım ben şöyle bir şeyler yapıyorum.
Ben şunu hiçbir zaman demedim. Yani niye diğer
Şundan böyle sıkıyorum.
Ben böyle yapacağım.
takımlar pazar günü oynamıyor demedim. Niye biz pazartesi oynamıyoruz? Yani biz
Wii, bu size
Bakın.
pazartesi oynayalım dedim.
gelsin. <laughs>
Bakın.
Burada da dediğim gibi yani bir hayal kırıklığı yaşıyoruz.
Böyle yapıyorum.
Yani yapılan açıklamayla ilgili büyük bir hayal kırıklığı. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Wii, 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 wii.
Okan Buruk bizimle birlikte.
Bu da benden gelsin o zaman.
Evet, dün akşamki programı seyredenler hatırlayacaklardır.
Bu size benden gelsin. Bu Eva'nın kanalı, benim de kanalım.
Dün akşam Trabzonspor Alanyaspor 2-1 kaybetmişti. Maçtan sonra programı açtık programı.
Babam geldi.
Şuna değindik. Dün akşam
Ben de onu yapabilirim galiba.
oyunda çok az kaldı.
Şöyle.
Trabzonspor Alanyaspor maçında 43 dakika 58 saniye kaldı.
Baba Eva video çekiyor.
Kronometre süresi maçın 103 dakika toplam.
Hem de ablamla çekiyorum.
Yani kronometre süresi toplamda ilk yarı ikinci yarı 103 dakikaydı. Evet, 60 dakikalık bir kayıp var.
Evet, kalp yaptım ablamın dibi.
43-58. Evet. 60 dakikalık bir kayıp var.
Bakın.
Dün topun oyunda kaldığı süreyle kronometre süresi arasında.
Bakın bakın.
Şimdi bugün de bakıyoruz maçın sonunda işte 6 dakika ilave edildi.
Bu da benden gelsin o zaman.
Bir, bir buçuk iki dakika daha oynandı. 8 dakika. İlk yarı, ikinci yarı sonunda 45 artı 8 53 yapar.
Sesi dinleyin.
İlk yarıda da 45 artı 7 52 yapar. 53 artı 52 105 değil mi? 105, 105, 106 hatta Emir şu anda hesapladı
Bakın şimdi durun. Durun.
Dur.
Videoyu
diyor 108
Bakın.
durdur.
dakikaymış. 108 dakika.
Videoyu durdur.
Buna bir çözüm bulunması gerektiğini dün akşam konuştuk.
Whee.
Videoyu durdur şimdi.
Hakemlerimizin devreye geçebilmesi için kayıp zamanının daha doğru
Açtım.
Sesi dinlediniz mi?
hesaplanması veya oyunun geç başlaması, oyuncuların oldu.
Çok güzel ses.
Saat sonunda bütün
Whee.
Evet
YouTube.
60 dakika kayıp olmaz mı?
arkadaşlar. Ben görünüyorum.
Pek ses gelmiyor.
60 dakika kayıp olmaz, olmamalı.
Evet.
Futbol adı olmamalı. Hiçbir takım bunu yaşamamalı.
Aynı olacak ya.
Oyun geç başlıyor, serbest vuruşlar geç kullanılıyor, oyun değişiklikleri yavaş yapılıyor.
Whee. Hadi biraz ses çıksın.
Birçok faktör var, birçok unsur var.
Oo!
Yer ve yatak kalkmıyor, tedavi
Bir dur, ben büyük bir şey yapacağım.
Ses çıkmıyor pek.
bitmiyor, baraj kurulmuyor, serbest vuruş bir türlü atılmıyor. Bütün maçla
Ben büyük şey yapacağım.
Bunda çok iyi çıktı ama.
alakalı. Yani Okan Hoca bugün kendi penceresinden değerlendirdi, haklıdır.
Şey yapalım.
Bir şey yapacağım.
Dün akşam
Ben
Bakın
da Alanya
bir
dinleyin.
Trabzon maçı da aynı şekilde.
baloncuk yapacağım.
Ondan önce başka bir maçta top oyunda çok az kalıyor Türkiye Ligi'nde. Buna bir çare bulması lazım.
İlk ön böyle yapacağım.
Merkez Hakem Komitesi'nin gerekirse kayıp zaman sürelerini arttırsın.
Sonra şöyle. Sonra böyle. Sonra... Aa,
Aa, koptu.
Yani 6 dakika vermesin de 9 dakika versin.
olmadı.
9 dakika vermesin de 11 dakika versin.
Açalım.
Gerekiyorsa diye. Arda Turan ilk son defa
Şöyle.
<laughs>
Böyle.
bir açıklama yapıyor, onu dinleyelim.
Sonra şöyle.
Şöyle yapalım.
Sonra böyle.
Acaba.
1, 2, 3 ses duy.
Öncelikle herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Başta Sayın Başkanımız Dursun Özbek, sonra
Şuraya.
Oradan belki ses duyulur.
İbrahim abi, İbrahim Hatipoğlu, Sebahattin Şirin'e ve bu misafirperverlikleri için çok ayrı teşekkür ederim.
Videoyu durduralım.
Ya pek aç yapmıyor.
Böyle haftalarda böyle karşılanmak çok güzel.
Hadi. Abla koy koy şuraya.
İyi bir mücadele oldu. Kolay değil.
Tamam mı?
Bu kadar büyük takıma karşı oynamak.
Abla şuraya bir koy.
Tamam koyuyorum.
Elimizden geldiği kadar oyunu
Koydum.
Videoyu durdururum.
tutmaya çalıştık.
Tamam.
Galatasaray'ın birebir baskısı zaman zaman karşı
Bir yere gidiyoruz galiba.
Arkadaşlar bir yere gidiyoruz.
Oynasak da oyundan memnunum.
Sonrasında
Peki arkadaşlar. Arkadaşlar annem var, annem var, annem var.
<laughs> Size ayarlamaya çalışıyoruz.
Şimdi size baloncuk yapacağım. Bir dur.
Gel.
Şimdi size baloncuk yap.
Arkadaşlar açıyorum. Aa, yırtıldı.
Şimdi size baloncuk yapacağım. Yapayım.
İsterseniz yapayım.
vallahi ben oyuncularıma da aynı şeyi söylüyorum.
Yorumlar söyleyin. Bir daha slime oynama videosu gelsin.
Bu sporun gençliğidir. Hakkını çocuklar için.
Ama farklı olacak.
Futbolu seven insanlar için.
Tamam mı?
Bu bir eğlence sporu.
Bu arada saçlarım nasıl?
Biz çok şükür ki bu kulüpten çıktık. Bu kulüpte aldığım gerekiyor. Bizim bu.
Güzel olacak diyecekler bu arada.
Bulunduğum sporların hakkını sonuna kadar vermek, oyuncularıma için en nezaketli şekilde, en özverili
Bu arada o kadar da kolay değil yapımı.
Nasıl olmuşum bacım?
mücadeleci Eyüpspor ailesinin bir parçasıyız.
Yorumlarda yazın. Nasıl olmuşum bacım?
Onların ekmeğimizin kazanıyoruz.
Yorumlarda yazın.
Ama biz çalışacağız, mücadele edeceğiz. Ben alışığım hayatımda yapmadığım olmayan yükleri
Şu şöyle koyalım.
Acaba ses çıkacak mı?
almaya. Ama Allah bugün çok şükür ki buradan başımızın dik çıkmasını sağladı.
Çıkmadı.
<laughs> Benden çıktı.
Böyle açıyorum. Şimdi yırtılmadan kapattım.
Ben de açıyorum.
Vallahi inşallah Karabağ'da takımın lideri olunca mecburen oyuna konsantre olmaya çalışıyorsun.
Yırtılmadan kapatman gerekiyor var. Ya.
O yüzden oyunla ilgili sözümle geçmeye çalışıyorum.
<laughs> Size görün diye böyle yapıyorum.
Çok
Bir dur. Ben de böyle yapabiliyorum.
Açtım. Bakın.
O yüzden kolay kolay değil tabii.
Benimki daha küçük.
Çok duygusal bir
Benimki tamamen uzun.
Çünkü ben küçük istedim.
gurur duyuyorsun.
Aa,
Annemden babamdan herkes çok
<laughs>
yılan oldu. Yılan, yılan, yılan.
Evet.
Sonuna kadar böyle olacak.
Bir iki dakikalık kapattık.
<laughs>
Neyse.
Durum bu. Var mı başka bir şey?
Aa, tabletimi almış babam. <laughs>
Em, arkadaşlar o kadar da abla.
Bu kardeşimin Efendim?
Çünkü sonradan bir oyuna girdim, aslında aynı oyuna girdim.
Çok güzel ses çıkıyor.
Oyuncular da rahat başardı.
Galiba guruldama sesi çıktı.
Zaten daha yeni yayınlandı galiba. İngiltere'de bir makale. Önce bitirilen ataklar neredeyse 30 metre daha oyuncuların yani
Şimdi şunu göstereceğim. Evet, şöyle tutsana. Şöyle tut. Tut. <laughs> Tamam. Bakın şimdi şunu şöyle yapıyorsunuz ya, böyle koyuyorsunuz.
kısa boylu fiziksel dikkat ediyoruz.
Sonra şöyle şöyle yapın. Evet, gözüküyor.
Ya ama gösteremiyorum.
<laughs> Unuttum. <laughs> Ev Hanım'ınki. <laughs> Ev Hanım'ınki. <laughs> Koy koy.
Hadi bakalım görüşürüz.
Görüşmeyiz.
Hadi kapat video.
Eva daha kapatmayacağız.
Aa!
Arkadaşlar durun, daha kapatmıyoruz.
Yanlış.
Üzülmeyin.
Evet.
Çok da zeki.
Hay! Ne oldu?
Zekası İnşallah böyle devam eder.
Hiçbir şey. Sonra kışkırtma videosu gelsin mi abimize?
Vallahi geçen sene, geçen hafta bana misafirlik vardı. Bu hafta devam ediyoruz.
Babamla anneme kışkırtma videosu gelsin.
Bunlar konuşacak değiliz. Oynamayız. Bir şey yok.
Ses tutuyorum.
Beğendin mi?
O zaman abime de gelsin.
Kardeş, ben standartı seviyesinde Her kardeşlerime de söylüyorum.
Dur. Eva'nın kanalına yapalım bu sefer. Ben kendi kanalıma yaptım.
Bugüne kadar iyi ama standartlar ileride Bu standart çok yani o manada söylüyorum.
Evet. Sonra da abimi kışkırtma yaparız. Evet, abiye de yaparız.
Tabii ki baskı oluyor ama bu standartı değiştirmemiz lazım. Başka türlü olmaz. İşin açıkçası bu.
Olur mu?
Sonra
Evet,
ablama yaparız.
Bana mı? Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar bana mı dedim ben de Eva'ya yapacağım.
Kesinlikle hedefimiz artık. Biz önce ligde kalıp eğer ligde kalamazsak gelişme fırsatımız olacak.
Babaya bir daha yapalım.
Tamam.
Kadromuzun gelişecek bir şekilde
<laughs> Vallahi şaka yaptım.
O yüzden
<laughs>
Tamam neyse tamam babamızı yine yap.
ama gelecekte öncelikle ligde kalmak.
Ne?
Güvenlik bazı kahramanlar çıkması lazım ortaya.
Duyuyor be.
Çünkü
Ablama yapacağım diyorsun.
yani
Hiçbir şey demedim, hiçbir şey demedim, hiçbir şey demedim.
Ablama yapacağım dedi değil mi?
Hayır.
belki
1, 2, 3.
bir sakatlığıyla uğraşıp sonra böyle bir maçı
Yapma. Kesin ablama yapacağım.
travmadan sonra bugün sahadaydı. Bunlar kolay şeyler değil. O yüzden belki çok büyük bir
Ah. Gideceğim, bir şey yapacağım. Ya abla. Abla. Gelmiyor. Bakma.
Hayır. Ama bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, ablama kışkırtma yapacağım. Gelme tamam.
Ne dedi?
Hiç.
Arkadaşlar yoruma yazın dedi bu.
Hayır yazmayın.
Yazın.
Gelmeyeceğiz diyecekler.
Yazın arkadaşlar. Beni kırmazsınız.
Sana abone diyecekler. Hayır.
Kesin, kesin ablama kışkırtma yapacağım dedi. Ya da şey dedi, ablama abone olun dedi, değil mi?
Evet, ablama abone ol dedi.
Yalan söylemiyorsun inşallah.
Hocalardan biri oldu. Ben gördüğünüz gibi. Biz de oralardan çıkmış olarak elimizden gelen en iyi sağlamaya çalıştık. 6 dakikada uzatma vardı. Galatasaray oyuncuların da başına eğilirler.
Çık.
Doğru musun?
Gidiyorum. Gidiyorum.
Merhaba anneciğim. Bir yüzünü göster. Lütfen benim için. <laughs> Ay, yüzün gözükmedi.
Anneciğim ya çok şey yapıyorsun.
Neyse. Tamam. Gerçekten çok burada. Neyse. Neyse.
Stadyumda seyircileri bölüm.
Güle güle. Artık.